Merhaba, biraz sonra izleyeceğiniz görüntüleri Fatih Yılmaz sizler için hazırladı. Bu video Futbolu Bir de Böyle Gör YouTube kanalına hazırlanmıştır. Abone olursanız bizi daha kolay takip edeceksiniz. Beğenmeyi ve üye olmayı unutmayın. Kanalımızı arkadaşlarınıza önermenizi rica ediyorum. Keyifli seyirler dilerim.
Galatasaray'ın Liverpool'u bir sıfır mağlup ettiği tarihi zaferdeki taktik ve oyun planını Okan Buruk'un genel teknik direktörlük anlayışı ve kariyer evrimi bağlamında detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu galibiyet sadece üç puanın ötesinde Okan Buruk'un taktiksel dehasını ve pragmatik yaklaşımını sergilediği bir ustalık eseri olarak öne çıkmaktadır. Oyun planının temelleri, pragmatizm ve rakibe göre kurgu. Okan Buruk bu maça kariyerinde genellikle uyguladığı yoğun ön alan presinden bilinçli olarak farklılaşan, rakibin zayıflıklarına odaklanmış, inanılmaz doğru, çok akıllı ve kusursuz bir oyun planı ile çıktı. Maç öncesi açıklamalarında önde basacağız demesine rağmen sahada daha farklı bir strateji izlemiştir. Bu onun artık tek bir plana bağlı kalmayıp rakibe göre farklı oyunlar kurgulayabildiğini gösteren önemli bir adımdı. Galatasaray bu maçta Liverpool'u yenebilen, hem oyun hem de skor olarak üstünlük kurabilen ve rakibine neredeyse hiçbir şey yaptırmayan bir takım görüntüsü çizdi. Savunma stratejisi, akıllı baskı, rakibi yönlendirme ve tempoyu düşürme. Galatasaray'ın savunma planı körü körüne bir ön alan presi yerine enerjiyi doksan dakikaya yayan, rakibi tuzağa çeken ve kilit anlarda devreye giren çok katmanlı bir anlayışa dayanıyordu. Bu, Okan Buruk'un ön alan baskısını çeşitlendirmesi açısından kariyerinde önemli bir gelişme olarak görülebilir. Baskının çeşitlendirilmesi, birinci ve ikinci bölge presi. Takım, Liverpool stoperlerinin kendi aralarında pas yapmasına izin vererek onları orta sahaya doğru çekti. Asıl baskı bir sonraki aşamada, yani Liverpool'un oyun kurucuları Gravenberch ve Curtis Jones gibi isimler topla buluşunca başladı. Bu ikinci bölge baskısı Liverpool'un kilit pas atmayı engelledi. Bu strateji meşhur Bayern Münih maçındaki gibi altmış yetmiş dakikada tükenen bir takım yerine enerjisini daha uzun süre koruyabilen diri bir takım yarattı. Rakibi manipüle etme, tuzağa çekme. Okan Buruk'un maç sonu röportajında da belirttiği gibi planın önemli bir parçası Liverpool'u bilinçli olarak sol bekleri Kerkez üzerinden oynamaya zorlamaktı. Yunus Akgün'ü iç kanala sokarak ve merkezi kapatarak Liverpool'u oyun kurulum yeteneği daha kısıtlı olan bu kanada yönlendirerek adeta tuzağa çektiler. Orta blok ve kompakt savunma. Galatasaray ne çok derinde savundu ne de sürekli en önde pres yaptı. Bunun yerine orta saha civarında rakibi karşıladı ve hattını çok yakın tuttu. Bu oyun tarzı Jakobs, Singo ve Davinson gibi pozisyon almaktan çok atletizmleriyle savunma yapmayı tercih eden oyuncuların parlamasını sağladı.
Oyunu soğutma ve ritmi bozma. Galatasaray özellikle bir sıfır öne geçtikten sonra bilinçli olarak tempoyu düşürdü. Maçın yüz üçüncü dakikasında topun sadece elli iki dakika oyunda kalması, fauller, taçlar ve duraklamalarla Liverpool'un ritim bulmasını engellendi. Bu, olgun takım hüviyeti olarak tanımlanabilir. Çok eskilerde yabancı takımlar bize yapardı ve biz sinirden saç baş yolardık. Hücum stratejisi, net duraklar ve hızlı geçişler. Galatasaray'ın hücum planı da savunma planı kadar net ve çalışılmıştı. Amaç, Liverpool'un en büyük zaafı olduğu bilinen geçiş savunmasını hedef alarak topu kazandıktan sonra direkt ve hızlı bir şekilde rakip kaleye gitmekti. Belirlenmiş istasyonlar. Hücum planı net duraklara sahipti. Top derinde kazanıldığında ilk durak oyunu sakinleştiren ve doğru pası atan İlkay Gündoğan'dı. İkinci durak hem topu tutup hem de kilit paslar atabilen Yunus Akgün'dü. Son durakta ise rakip bek Szoboszlai'nin arkasındaki boşlukları topsuz koşular yapan Barış Alper Yılmaz'dı. Penaltıya sebep olan pozisyon bu üç durağın da kusursuz işlediği bir andı. Osimhen tedidi. Victor Osimhen gol atsa da atmasa da varlığıyla Liverpool stoperlerini Konstantine ve Van Dijk'ı sürekli meşgul ederek Barış Alper'e geniş alanlar açtı ve planın işlemesinde kilit rol oynadı. Ayrıca pres şemasının önemli bir parçası olarak rakip savunmayı hataya zorladı. Maç içi hamleler ve oyun yönetimi. Okan Buruk sadece maç önü planıyla değil, maç içindeki hamleleri ve oyunu okumasıyla da zaferin mimarı oldu. Doğru on bir tercihi. Sahaya çıkan on bir, birçok yorumcu tarafından inanılmaz doğru, çok ideal ve çıkarılabilecek en iyi kadrolardan biri olarak nitelendirildi. Özellikle savunma yönü daha yüksek olan Jakobs ve Singo'nun beklerde tercih edilmesi Liverpool'un kanat silahlarına karşı kilit rol oynadı. Pragmatik ve doğru değişiklikler. Maçın son bölümünde skoru korumak için formsuz olan ve top kaybı riski taşıyan Leroy Sané yerine savunma gücü daha yüksek olan Roland Sallai ve Eren Elmalı'yı oyuna alması ezberden uzak ve tamamen maçı kazanmaya odaklı doğru hamlelerdi. Kariyer bağlamında bu taktiksel zaferin anlamı. Bu galibiyet, Okan Buruk'un teknik direktörlük kariyerinde önemli bir evrimi ve taktiksel olgunluğu temsil etmektedir. Avrupa'daki dönüm noktası. Daha önceki Tottenham ve Manchester United gibi galibiyetleri daha çok prese dayalı oyunlarla gelirken, bu maçta tamamen farklı, daha dengeli ve kontrollü bir oyunda kazanması onun için bir ispat maçı ve dönüm noktası oldu. Bu oyun tarzı tesadüfi bir sonuçtan ziyade tekrarlanabilir ve daha uzun soluklu bir Avrupa oyununun sinyallerini verdi. Taktiksel çeşitlilik ve dönüşüm. Tıpkı futbolculuk kariyerinde ayağı kırıldıktan sonra kendine yeni bir oyun modeli bulmak zorunda kalması gibi, teknik direktörlükte de tek bir felsefeye bağlı kalmadığını, rakibe göre farklı planlar üretebildiğini kanıtladı. Bu zafer, onun antrenörlük C V'sine vizit kartı olarak koyabileceği bir başarıdır.
En dengeli maç. Bu maç Okan Buruk döneminin oynanmış en dengeli maçı olarak tanımlanabilir. Önceki büyük maçlarda bol pozisyonlu ve gollü senaryolar yaşanırken, Liverpool karşısında gol yemeden kazanmak ve rakibe net pozisyon vermemek takımın taktiksel disiplin seviyesini göstermiştir. Sonuç olarak Liverpool karşısında alınan bu zafer, Okan Buruk'un sadece coşkulu bir pres takımı değil, aynı zamanda rakibi analiz eden, akıllıca tuzaklar kuran, oyunu soğutmayı bilen ve farklı planlarla sonuç alabilen taktiksel bir usta olduğunu kanıtlamıştır.